Şanlıurfa'da otobüs devrildi. Malatya'da üç araç kazaya karıştı. İstanbul'da ise bir araç karşı şeride geçip takla attı. Neyse ki hiçbirinde can kaybı olmadı. İşte kameralarının da kaydettiği o kazalar.
Şoför direksiyon hakimiyetini kaybetti, otobüs devrildi, yolcular camı kırarak dışarı çıktı.
Evet, evet, bir kişinin ayağı altında kaldı.
Kaza akşam saatlerinde Şanlıurfa'da meydana geldi. Kent merkezine yolcu taşıyan otobüs sürücünün kontrolünü kaybetmesiyle yan yattı. Devrilen otobüste on beş kişi vardı. Yolcular camları tekmelerle kırıp dışarı çıktı. Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kimsenin hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Malatya-Kayseri Karayolu'nda da bir kaza meydana geldi. Malatya istikametine giden araç U dönüşü yapmak istedi. Tam o sırada bir araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan araç yol kenarındaki traktöre çarptı. Bütün bu olanlar güvenlik kamerasına yansırken yaralanan dört kişi hastaneye kaldırıldı. Bu görüntü ise İstanbul Sarıyer'den. Yağış nedeniyle yol kayganlaştı. Bir araç kontrolden çıktı, karşı şeride geçti, takla attı. Neyse ki başka araçlara çarpmadı. Facianın kıl payı atlatıldığı kazada yaralanan sürücü olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.